Merhaba sevgili genç arkadaşım, hoş geldin. Bu videoda seninle çembersel hareketin viraj problemlerini ve bazı gündelik hayattan örneklerin akılda kalıcı ve kısa bir yolla nasıl çözüleceğini öğreneceğiz. Şimdi önce sürtünmeli yatay virajla başlayalım. Bak, ilk olarak bu cismin aşağı doğru ağırlığı mg var. Yukarı zeminin normal kuvveti var ve bu tekerleklerin kaymasını engelleyen içe doğru bir sürtünme var. Sen biliyorsun ki bununla bu birbirine eşit. Yani N yerine burada mg yazacağız. Peki merkezi kuvvet rolünde kimi görüyorduk? Burada da Fs vardı. Evet, şimdi merkezi kuvvet yani mv kare bölü R burada Fs'ye yani K çarpı mg'ye eşitleyeceğiz. M'ler birbirini götürecek ve V kare K sürtünme katsayısı çarpı R virajının eğrilik yarıçapı çarpı yer çekimi ivmesi olacak. Evet, gördüğün gibi V kare kargo diye kodladık. İşte bu hızdan büyük bir hızla girersek bu virajı alamayız ve virajdan savruluruz. Ama bundan daha küçük hızlar ya da eşit hızlar bizim virajı güvenle geçmemizi sağlarlar. Evet, bunun formülü kargo. V kare eşittir K çarpı R çarpı G. Geldik. Şu ikisi birbiriyle aynı. Bunlar birebir aynılar. Şimdi burada MG'yi gösteriyorsun. Aynısını burada da gösteriyorsun. Peki burada şöyle N var. Aynısından bunda da var N. Peki konide şöyle bileşenlerini ayırdığında yukarı doğru NX var, NY var diyeceksin, özür dilerim. Bu tarafa doğru da NX var diyeceksin. Sonra şu açı alfa ise diğeri 90 eksi alfa ve bu da alfa olacak. Bak bunda tanjant alfa diyeceksin. Eşittir NX bölü NY. Evet, buralar işlemler. Bunları hızlı geçiyorum. Şimdi burada NY yukarı çeken aşağı çeken eşit olduğu için MG'ye eşit. Peki FM rolünde de kimi görüyoruz? NX'i görüyoruz. O zaman tanjant alfa her ikisi için de bu arada bu çözüm. FM bölü ne olacak? MG olacak. Sonra gelip burada tanjant alfada FM yerine mv kare bölü R yazıp bunu da MG yazınca M'ler gidecek ve işte formülümüz geliyor. V kare eşittir tangara oldu. Tan alfa çarpı G çarpı R. Bak bu sefer bu eğrilik yarıçaplı virajı ya da koniyi dönerken hızımız bu olmalı. Tamam.
Demin bak bakalım ne vardı? RG vardı, GR. Burada da var. Görüyor musun? Aynı bunlar. Onun sürtünme katsayısı vardı. Bunun eğim katsayısı var. Çok benziyorlar. K gitti sürtünmeden dolayı K gitti. Eğimden dolayı tan geldi. Tangara oldu formül. Şimdi burada yorum sorularında özellikle önemli bir durum var bak. Şimdi M sabit olacak biliyorsun burada. Kütlemiz sabit. Koni ve viraj için arabamızın ya da cismimizin kütlesi değişmeyecek. Aynı şekilde eğim açımız da sabit olacak. O zaman biz bunu daha büyük bir yarıçapta ya da daha küçük bir yarıçapta döndürürsek MG değişmeyecek. MG değişmeyince şu bileşen NY değişmeyecek. Alfa da değişmediğine göre o zaman bu bileşen değişmiyor. Alfa da değişmiyorsa ne ana vektör N ne de NX yani FM değişmeyecek. O zaman diyoruz ki R artsa da azalsa da N ve FM sabit olacak büyüklük olarak. Tamam mı? Güzel. Şimdi gelelim motosiklet cambazına. Bakın bizim cambazımız ne yapıyor? Aşağı onun ağırlığı MG var. Yukarı tekerleklerinden yukarı doğru bir kuvvet var. Sürtünme ve onun kaymasını engelliyor. O zaman ilk yazacağımız FS'nin MG'ye eşit olduğu. Peki duvar var. Duvarında dik normal kuvveti bu. Ve FM rolünde burada N'i görüyoruz. Güzel. Şimdi ilk yazacağım şey şu. Fs eşittir mg. Peki Fs neydi? K çarpı N. Bunu mg'ye eşitleyeceğim. N de FM'de hatırlarsan gel yazalım K çarpı M V kare bölü R eşittir mg. Bunlar birbirini götürecek ve V kare bak ne oluyor? GR bölü K yani gri koç oldu. Kendisi işini iyi yapan biri. Buradan ona da selam yollayalım. Evet, formülümüz gri koç. Bak arkadaşım, hepsinde GR var formüllerin. Akılda kalması kolay. Hepsinde GR var. Eğer sürtünmeli yatay virajsa hemen GR'nin yanında yatay bir durumda K var. Eğer düşey duvarsa motosikletlinin düşme tehlikesi var ya, düşey duvarda sürtünme katsayısı düştü, buraya geldi diyoruz bak. Düşey duvarda GR üstte kaldı, K aşağı düştü, gri koç oldu. Gelelim eğimli virajda. Eğimli virajda ne diyorduk? K gitti, tan geldi. Oldu formül tangara. Şimdi bunları kullanarak soruları çözebiliriz.
Şimdi bakın burada <clears throat> viraja giren bir aracımız var ve bizim limit hızımız yani güvenli hızımız kargo formülünden bulunuyordu. Yazdık bunu. Şimdi K sürtünme katsayısı 0,1. Virajın eğrilik yarıçapı 900, G yerçekim ivmesi 10. Buradan limit hızın karesi 900 geliyor ve güvenli limit hızımız 30 metre bölü saniye yapıyor. Ama soru biraz acımasız. Bize aracın hızını metre bölü saniye değil kilometre bölü saat vermiş. Bunu 9. sınıfta öğretiyorlar biliyorsunuz. Kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirme. 120 kilometre 1000 metre saat 3600 saniye. Bunları sadeleştiriyorum. Bakın burada 1200 bölü 36 yapıyor. Şimdi ben 30 ile kıyaslayacağım. 30'dan büyük mü küçük mü? Eğer bu 36'yı 3 ile çarparsak 108 yapar. Yani 1080 gibi bir rakam olsaydı 30 çıkıyordu. 1080'den büyük payımız. O zaman bu hızımız, aracımızın hızı büyüktür 30 diyorum. Yani aracımızın hızı bizim güvenilir limit hızımızdan büyük. Ne oluyordu böyle olunca? Virajı dönemiyordu. Virajdan değil mi dışarı çıkıyordu. Yani bu araç bu hızla giderse fonda Bye Bye Happiness şarkısı çalar. Virajdan savrulur. Geldik ÖSYM bunun çok benzerini sordu enerji konusunda. Yağmur yağıyor dedi. Sürtünme katsayısı azalıyor. Durma mesafesi ne olur diye sormuştu. Şimdi ona çok benzer bir soru. Güneşli bir günde pist kuru iken viraj maksimum V hızıyla dönülüyormuş. Soğuk bir günde zemin biraz buzlanmış. Sürtünme katsayısı kuru pistin 1/9 olmuş. Hemen şu güneşli bir günü yazalım. V kare kargo dedik. KRG. Evet, şimdi aynı araç ve aynı virajla ilgili. Yani yer çekimi ve virajın yarıçapı değişmiyor. Aynı viraja giriyoruz. Ama buzlu bir günde K 1/9 oluyormuş. O zaman şu güvenli hızımız kare kökünü alırsanız ne bulursunuz? V bölü 3 bulursunuz. Artık biz buraya V bölü 3 ve altında hızlarla girersek virajı kotarırız. Bunlar olur. Ama V bölü 3'ten büyük bir hızla girince hatırlayın fonda ne çalıyordu? Evet, Bye Bye Happiness. Bu soruda arkadaşım X, Y, Z'nin bu yörüngeleri izleyerek virajı dönmeleri isteniyor. Onların en yüksek hızları nasıl sıralanır diyor.
Hatırlarsan formül V kare kargoydu. Yazdım. Aynı virajda aynı yer çekimi olur. Aynı virajın sürtünme katsayısı bütün arabalar için aynıdır. Bu durumda bunların güvenilir hızları yarıçapları ile ilgili. Bak, X ve Z aynı merkezli çemberi dönüyorlar. Burada bir sıkıntı yok. Yani Rx'in RZ'den büyük olduğunu herkes kolaylıkla söyleyebilir. Burada birçok insan Y'nin yarıçapında yanılıyor. Bakın zaten usta formülü araç pilotları virajlara girerken dıştan girerler, içteki yörüngeye doğru gitmeye çalışırlar. Böylelikle en büyük yarıçaplı çemberi çizmeye çalışırlar. Bak burada en büyük yarıçaplı çember, eğer şunu devam ettirmeye çalışırsam sen de göreceksin ki Y, şimdi X'in yarıçapı, bak bu çemberi devam ettirirsem yaklaşık şöyle bir çember. Görüyor musun? Y'nin yarıçapı ondan çok çok daha büyük. O zaman burada en büyük yarıçaplı çemberi çizen Y'ymiş. Bakın pilotlar bunu kullanırlar. Dış kulvardan girer, iç kulvardan geçerek büyük bir yarıçaplı çember çizmeye çalışırlar. Yani en doğrusal yolu izlemeye çalışırlar. O zaman en yüksek hızla Y girecektir. Sonra X, sonra da Z. Evet. Şimdi geldik eğimli viraja. Eğimli virajın ve kesik koninin formülü neydi hatırlıyor musun? V kare tan garaydı.
Dar geldi sana Ankara.
Tan alfa GR. Evet, şimdi bu soruda tanjant 3, 4, 5 üçgenini kullanarak ya da sana sorunun verdiği verileri kullanarak kolaylıkla bulunacak bir şey. Kaçtır burada? 3 bölü 4. Peki G 10. R yarıçapımız kaç? 120. Bu işlemin sonunu getirirsek V kare işlem yapıldığında 900 yapacaktır. V de 30 metre bölü saniye çıkacaktır. Evet. Bu hızla bu yarıçapı dönebiliriz. Daha küçük bir hızla dönersek daha küçük bir yarıçapa ihtiyacımız var. Daha büyük bir hızla da daha dıştan dönmemiz gerekir virajı. Geldik koniye. Konide de formülü hatırlarsan tangaraydı. Onu da yazalım. Şimdi 3, 4, 5 üçgenini kullanarak 53'ün karşısına 4, şu açı 37, 37'nin karşısına 3 dersin ve tanjant 53'ün 4 bölü 3 olduğunu bulursun. Bunu yapmak zorunda mısın? Değilsin. Sana sinüs ve kosinüs değerlerini verecek. Oradan da bulabilirsin. G10.
Yarıçapı bilmiyoruz. Zaten bunu soruyor bize. 20 metre bölü saniye hızı varmış. O zaman karesi 400 yapar. Buradan şununla şu gider. Yarıçapı 30 buluruz. Evet. Yarıçapımız 30 metreymiş. Şimdi az önce söyledim hatırlarsan. Bu ağırlık dedim. Bu N dedim. Ve şu bileşen NY idi. Bu bileşen NX'ti. Şimdi sen bunu daha küçük bir yarıçapta döndürürsen, bak yarıçapın küçüldüğü için hızın küçülecek. Daha küçük bir hızla dönecek. Ama M değişmediğinden MG sabit kalacak. MG sabit kalacaksa bu sabit kalacak. Ve eğim açısı değişmediği için bu açı da değişmeyecekse ne N değişecek ne de FM dediğimiz NX değişecek. Unutma, yorum sorularında bu çok önemli. Geçiyorum. Geldim motosikletli. Bu motosikletli çılgın bu çembersel hareketi yaparken bunun formülü neydi? V kare gri koçtu. Evet, bunu kullanacaksın. Bak, bu yatay viraja giren araç daha yüksek hızla girerse sıkıntı ama bu daha düşük hızla girerse sıkıntı. Unutma, şundan daha düşük hızlarla girmemeli. Bundan daha büyük hızlarla girerse problem olmaz. Çünkü statik sürtünme kendini ayarlayabiliyor. Orada problem yok. Tamam mı? O yüzden bundan daha düşük hızla girerse düşer. Şimdi biz 108 kilometre bölü saat süratle giriyor diyor ya, onu metre bölü saniye çevirmeliyiz. 108 kilometre 1000 metre yapar. Saat 3600 saniye yapar. Güzel güzel işlemleri yaparız. Bunlar böyle sadeleşir. Ve hızını 30 metre bölü saniye buluruz. Gel karesini alalım 900. G 10, yarıçapımız 9. Sürtünme katsayısı buradan ne gelecek arkadaşım? 1 bölü 10. Ve bu örnekte de klasik olarak diyor ki bak, şekildeki küreye omega açısal hızıyla düzgün çembersel hareket yaptırılırken 5 kilogram kütleli cisim dengede kalıyor. Evet, bu dengede kalıyormuş. Yani bunun ağırlığı aşağı 50 Newton. O zaman ip gerilmesi kaç olmalı? 50 Newton olmalı. Ama şu küre dengede kalıyor derse ölümcül bir hata yapar. Çünkü o çembersel hareket yapıyor. Onun bir net kuvveti var. Hatta yönünü de biliyoruz biz. Ne tarafa çembersel hareketlinin net kuvveti? Hatırla bir önceki videoyu. Merkeze doğru. Şimdi Bu dengede değil, unutma, küre dengede değil ama bu kutucuk dengede. Peki bu borunun içinden geçen bununla aynı ip. Yani o zaman bu da 50 Newton gerilmesi var. Şimdi aşağı doğru şu cismin ağırlığı var. M cisim çarpı G. Gel şu 50 Newton'luk ipi bileşenlerine ayıralım. Bileşenlerine ayırdığında yukarı doğru şu biliyorsun 53 derece olacak. 3, 4, 5 üçgeninden 40 Newton. Bu da 30 Newton. 3, 4, 5 kullanmasında sinüs değer ve kosinüs değeri kullanırsın. Sıkıntı yok. Şimdi o zaman bu 40 Newton bunun ağırlığına eşitse buradan bu cismin kütlesi 4 kilogram deriz. Peki şu 30 Newton ne burada? Bu cisim için bunlar götürünce merkeze yönelmiş net kuvvet oluyor işte bu. Yani burada merkezcil kuvvet kaç Newton'muş? Arkadaşım 30 Newton'muş. Hadi gel yazalım. M V kare bölü R eşittir 30. Yalnız dikkat et. İpin uzunluğu 10 metre. Yine 3, 4, 5 üçgeni kullanacaksın. Eğer ipin uzunluğu 10 metre ise şu yarıçap 90'ın karşısı şurası 10 sa 37'nin karşısı bu yarıçap 6 metre olacak. O zaman gel yerine yazalım. Kütlesi kaçtı? 4. Çembersel hareket yapanın kütlesini alıyorum. Diğer cismin kütlesiyle işim yok. Onu bitirdim. V'nin karesi yarıçapı neydi? 6 eşittir kaçmış? 30. Buradan gerekli işlemleri yaparak cevabı buluruz. Hatta açısal hızı soruyormuş. V'yi bulduktan sonra Wolverine'i yazacaksın. Oradan açısal hızı bulacaksın. Geldik bu örneğe. İşte bu örnekte çok önemli bir hata yapılıyor. Sen yapma diye bu örneği bir çözelim seninle. Diyor ki sürtünmesiz yatay düzlemde, sürtünme yok yani. Serbest boyu 1 metre olan yayla bağlanan cisim omega 3 radyan saniye hızla düzgün çembersel hareket yapıyor. Hadi gel bunun kuvvetlerini gösterelim. Bu cismin aşağı doğru neyi var? Tabii ki de 20 Newton'luk ağırlığı var. Yukarı doğru zemin bunu 20 Newton'la dengeliyor. Sürtünme de olmadığı için hiçbir önemleri yok. Bunlar birbirini götürdü. Şimdi bu cismi merkeze çekip ona çembersel hareket yaptıran kuvvet kim? İşte buradaki yay. Bu yay uzadığında bu cismi nereye doğru çekecek? Merkeze doğru çekecek. İşte burada F yay merkezcil kuvvet rolünde diyoruz. Evet. Güzel. Şimdi Yaydaki kuvveti yazarken öğrencilerin yaptığı hata şu. O K çarpı X alınıyor. Güzel. Burada görülüyor. Peki Fm'i yazarken ne yazmamız gerekiyor? M V kare. Aslında burada omega'yı kullanmak daha mantıklı. Gel onu kullanalım. Omega kare çarpı R'yi ne yazacaksın biliyor musun yarıçapını? 1 artı X. O onun serbest boyuydu. Artık dolandığı yarıçap 1 değil, uzama miktarında katarsan 1 artı X. Sonrası işlemler işte. K 90, X soruluyor bize zaten. Kütlesi 2, omega'nın karesi 9. Burası ne yapacak arkadaşım? 1 artı X. Gel sadeleştirelim. Bunlar gitti. 2 ile sadeleştirdik. 5x eşittir 1 artı X oldu. Sonrası x'i buradan 25 santimetre mi buluruz? Evet. Bu şekilde soruyu çözebiliriz. Evet arkadaşım, seninle bu videoda çembersel hareketin viraj sorularının ve bazı gündelik hayattan örneklerin nasıl çözüleceğini öğrendik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine iyi bak, sevgiyle kal, esen kal.